Kurtlar İmparatorluğu birinci Bölüm. Kırmızı. Anna Heymans gitgide kendini rahatsız ediyordu. Deney ufak bir tehlike bile içermiyordu ama o anda beyninin içinin okunabilecek olması onu derinden etkilemişti. Mavi. Yan karanlık bir odanın tam ortasına yerleştirilmiş inox bir masanın üzerine uzanmıştı. Kafası beyaz ve yuvarlak bir makinenin ortasındaki deliğin içine yerleştirilmişti. Yüzünün tam karşısında başının üzerine hafif eğik bir konumda tespit edilmiş bir ayna vardı. Aynanın üzerinde bir projeksiyon makinesinden yansıyan küçük küçük kareler görülüyordu. Tek yapması gereken aynanın üzerinde beliren renkleri yüksek sesle söylemekti. Sarı. Sol koluna bağlı serum yavaş yavaş vücuduna akıyordu. Doktor Eric Ackerman ona bunun radyoaktif bir izotop çözeltisi olduğunu, beynin içindeki kan akışının yerini saptamakta kullanıldığını açıklamıştı. Fakat renkler birbiri ardına aynada beliriyordu. Yeşil, turuncu, pembe. Sonra ayna birden karardı. Anna hareketsiz yatıyordu. Sakin bir lahdin içindeymişçesine kollarını vücudu, vücudu iki yan, iki yan yanındaydı. Sol tarafta birkaç metre uzakta Eric Ackerman'la kocası Laurent'in durduğu camlı kabinin su yeşil, yeşili ışığını görüyordu. İki adamın monitörlerin karşısında nöronların aktivitesini dikkatle takip ederken hayal ediyordu. Kendini gözetlenmiş, yağmalanmış, özel hayatının tüm gizli yanlarına tecavüz edilmiş gibi hissediyordu. Kulağına takılı küçük alıcılardan Ackerman'ın sesini duydu. Çok güzel Arina. Şimdi kareler hareket etmeye başlayacak. Sen de sadece onların hareket yönlerini belirleyeceksin. Her seferinde tek bir kelimeyle sağ, sol, yukarı, aşağı. Sonra geometrik şekiller yer değiştirmeye başladı. Küçük balıklardan oluşan bir sürü, bir sürü gibi esnek ve akışkandı. Alacalı, karışık, renkli bir mozaiği andırıyordu. Anna kulağına bağlı mikrofonla konuştu. Sağ. Kareler çerçevenin üst kenarına doğru yükseldi. Yukarı. Bu uygulama birkaç dakika sürdü. Yavaş, tek düze bir sesle konuşuluyordu. Kendini uyumuş hissediyordu. Aynanın ısısı uyuşukluğunu daha da arttırmıştı. Her an uykuya dalabilirdi. Buna daha fazla engel olamazdı. Ackerman çok iyi dedi.
Sana bu kez farklı biçimlerde anlatılmış bir hikaye sunacağım. Bu versiyonları çok dikkatli dinle dedi. Ana, peki ne söylemem gerekiyor? Hiçbir şey. Sadece dinlemen yeterli. Birkaç saniye sonra kulaklıktan bir kadın sesi duyuldu. Yabancı dilde bir yabancı dilde konuşuyordu. Seslerin kulağa geliş düzenine bakılırsa bir Asya ya da Doğu dili olabilirdi. Kısa bir sessizlik oldu. Hikaye yeniden başladı. Bu kez Fransızca olarak ama söz dizimi bozuktu. Mastar halinde fiiller, uyumsuz tanımlıklar, uygulanmayan ulamalar. Ana bu bozuk ve biçimsiz dili çözmeye çalıştı. Ama hikayenin başka bir versiyonu başlamıştı bile. Bu kez cümlelerin içinde anlamsız kelimeler dikkat çekiyordu. Bütün bunlar ne demek oluyordu? Birden derin bir sessizlik oldu. İçinde bulunduğu silindir biraz daha karanlığa gömüldü. Bir süre sonra doktor yeniden konuştu. Bir sonraki test her ülke adından sonra bana o ülkenin başkentlerini söyleyeceksin dedi. Ana anladığına dair bir işaret yapmak istedi. Ama ilk ülkenin ismi kulağına çın, kulağında çınladı. Düşünmeden cevap verdi. Stockholm, Venezuela, Yeni Zelanda, Senegal. Her başkent ufak bir zorlama olmadan kolaylıkla aklına geliyordu. Cevapları refleks olarak ağzından çıkıyordu. Ama sonuçtan memnundu. Demek belleğini tamamen kaybetmemişti. Acaba Ackerman ile Laurent monitörde ne görüyordu? Beyninin hangi bölgelerini harekete geçirmişlerdi? Son test diye uyardı nörolog. Birazdan karşında aynada bazı yüzler belirecek. Yüksek sesle kim olduklarını söyleyeceksin. Mümkün oldukça çabuk. Bir yerlere basit bir uyarının bile bir kelime, bir hareket, görsel bir ayrıntı fobi mekanizmasını harekete geçirdiğini okumuştu. Psikiyatrlar bunu uyan kaygısı olarak adlandırıyordu. Uyan terim, uyan terimi kusursuzdu. Kendi durumuna gelince sadece yüz kelimesi bile kaygı duymasına yetiyordu. Birden boğulacak gibi oldu. Midesi ağırlaştı. Kolları ve bacakları uyuştu. Yutkunmakta zorlanıyordu. Aynada siyah beyaz bir kadın portresi belirdi. Kıvırcık sarı saçlar, kalın dudaklar, dudağın üstünde bir ben. Çok kolay. Marilyn Monroe. Bu fotoğrafın ardından bir gravür belirdi. Karamsar bakışlar, karamisi bir çene, dalgalı saçlar. Beethoven. Yuvarlak bir şekerleme kutusu gibi düz ve parlak bir surat. İki çekik göz. Mao Zedong. Ana bu yüzleri bu kadar çabuk tanımış olmaktan şaşırmıştı. Başka yüzler birbirini izledi. Michael Jackson, Mona Lisa, Albert Einstein.
Bir büyülü fenerden yansıyan parlak görüntüleri seyrediyormuş gibi bir izlenime kapılmıştı. Tereddüt etmeden cevap veriyordu. Kaygısı ve heyecanı çoktan azalmış, hatta yok olmuştu. Ama birden aynada beliren bir portre, portre onu güç duruma düşürdü. Bu kırklı yaşlarda ama hala genç görünen fırlak gözlü bir adamdı. Sarı saçları ve kaşları onu belirli belirsiz yeni yetme havasında, havasını daha da güçlendiriyordu. Bir elektrik dalgası gibi içini bir korku kapladı. Vücudu acıyla gerildi. Bu yüz hatları ona yabancı gelmiyordu. Ama ne bir isim ne de bir anı çağrıştırıyordu kafasında. Belleği karanlık bir tüneldeydi sanki. Bu yüzü daha önce görmüş müydü? Bir aktör müydü ya da bir şarkıcı? Yoksa uzak bir tanıdık mı? Görüntü yerini başka bir resme bıraktı. Yuvarlak gözlüklü bir portreye. Anna hemen cevap verdi. Ağzı kurumuştu. John Lennon dedi. Sonra an sonra aynaya Che Guevara'nın resmi yansıdı. Anna yalvaran bir sesle konuştu. Eric dur. Ama geçit töreni devam ediyordu. Van Gogh'un portresi, parlak ve can, canlı renkler. Anna mikrofonun sapını kavradı. Eric lütfen. Görüntü bu kez değişmedi. Ama aynadan renklerin ve ısının tenine yansıdığını hissediyordu. Kısa bir sessizlikten sonra Ackerman sordu. Ne oldu? O adam. Tanımadığım adam. Kimdi o Eric? Eric cevap vermedi. Bir başka resim daha geldi. Gözleri aynada titreşti. Anna hafifçe doğruldu. Bu kez daha güçlü bir sesle konuştu. Eric, sana bir soru sordum. Kimdi o? Ayna karardı. Bir saniye sonra aynanın, Anna'nın gözleri karanlığa alıştı. Dikdörtgen aynada kendi aksini gördü. Soluk, kemikli bir ölü yüzü. Sonunda doktor Anna'nın sorusunu cevapladı. O Laurent'ti Anna. Laurent Heymans, yani kocan. Ne zamandır bu tür unutkanlıklarım var dedi. Anna cevap vermedi. Öğlen olmuştu. Sabahtan beri bir sürü teste tabi tutulmuştu. Radyografiler, M R'lar ve son olarak yuvarlak makinedeki bu testler.
Kendini yorgun, bitkin ve içi boşalmış hissediyordu. Bu ofis insanı daha da karamsar yapıyordu. Dar bir odaydı. Penceresiz, iyice aydınlatılmamış bir oda. Etrafta bir yığın dosya göze çarpıyordu. Bazıları çelik dolaplara yerleştirilmişti. Ama çoğu yerdeydi. Duvarlarda insan beyinlerinin saçları kazınmış, üzerinde delikler bulunan kafataslarını gösteren çizimler vardı. Bir nörolog için geçerli şeyler. Erik Ackerman tekrar etti. Ne zamandır Anna? Bir aydan daha fazla. Tam olarak ne zaman? Seferi hatırlıyor musun dedi. Elbette hatırlamıyordu. Böyle bir şeyi nasıl unutabilirdi? Elbette hatırlıyordu. Böyle bir şeyi nasıl unutabilirdi? Geçtiğimiz dört Şubat'tı. Bir sabah banyoda, banyodan çıktım. Koridorda Laurent'le karşılaştım. Giyinmiş büroya gitmek için çıkmak üzereydi. Bana gülümsedi. Ne olduğunu anlayamadım, irkildim. Hiç mi? İlk anda hayır. Sonra yavaş yavaş her şey kafamda yerli yerine oturmaya başlamıştı. O anda ne, neler hissettiğini anlat bana dedi doktor. Anna omzunu silkti. Siyah kahverengi şalının altında yaptığı belli belirsiz hareketti bu. Tuhaf bir duyguydu. Çok kısa sürdü. Sanki daha önce yaşanmış bir şeydi. Bu tedirginlik. Şimşek gibi geldi geçti. Parmaklarını şıklattı. Sonra her şey normale döndü. O anda ne düşündün? Çok yorgundum o günlerde. Ona yordum. Ackerman önündeki blok nota bir şeyler yazdı. Sonra yeniden sordu. Laurent'e o sabahtan söz ettin mi? Hayır, bana daha fazla, bana çok fazla önemli gelmemişti. Peki ikinci kriz, o ne zaman oldu? Ertesi hafta. Ard arda birkaç kez. Peki hep Laurent'in önünde mi? Evet, hep onun önündeydi. Ama bu krizlerin sonunda Laurent, Laurent'i hatırlıyordun değil mi? Evet, ama her kriz bana, bilmiyorum, sanki biraz daha uzun geliyordu. O zaman Laurent'e bundan söz ettin mi? Hayır, neden? Anna bacak bacak üstüne attı. Zayıf ellerini koyu renkli ipek eteğinin üzerine koydu. Tüylerin rengi solmuş iki kuşu andırıyordu. Ona bundan söz etmek sorunu daha da büyütecek gibi geldi bana. Ve sonra nörolog gözlerinin önünde bloknottan, bloknottan kaldırdı. Kızıl sarı saçları gözlüklerinin camında yansıyordu ve sonra Ona kocasına bunu söylemesinin kolay bir şey olmadığını söyledi. O Laurent odada olduğunu hatırladı. Arkasında ayakta duruyordu. Sırtını çelik dolaba dayamıştı. Laurent benim için her geçen gün bir yabancı oluyor. Doktor Anna'nın kaygılandığını fark etmişti. Konuyu değiştirmeyi tercih etti. Bu tanıyamama, daha doğrusu hatırlayamama sorunu başka yüzler içinde oldu mu? Bazen dedi Anna, tereddütle. Tereddütle. Ama çok nadir. Kimler mesela? Kimleri hatırlayamıyorsun? Mahalledeki dükkan sahiplerini. İş yerimde başıma geldi. Bazı müşterileri hatırlayamıyordum. Halbuki sürekli gördüğüm kişiler. Arkadaşların mı? Anna belli belirsiz bir hareket yaptı. Arkadaşım yok. Ya ailen? Annem babam öldü dedi. Güneybatı'da sadece birkaç amca ile on yedi kuzeni var. Ama onları görmeye hiç gitmedim. Ackerman hala not alıyordu. Yüz hatlarından tepkisi anlaşılmıyordu. Balmumundan bir heykel gibiydi. Anna bu adamdan tiksiniyordu. Laurent'in bir aile dostuydu. Bazen onlara akşam yemeğine gelirdi. Ama her koşulda buz gibi soğukluğunu sürdürürdü. Şüphesiz araştırmaları beynin, beynin yapısı, insanların bellek sistemi hakkında konuşulursa başka, işte o zaman her şey değişirdi. Öfkelenir, kendinden geçer, uzun kollarıyla havayı döverdi. Demek senin için en temel sorun Laurent'in yüzü öyle mi diye sordu. Evet, ama aynı zamanda bana en yakın olan, en sık gördüğüm kişi o. Peki başka bellek bozuklukları hissedebiliyor, hissediyor musun diye sordu. Anna alt dudağını ısırdı. Bir kez daha tereddüt etti. Hayır. Zaman ve mekan içinde yönelme bozuklukları. Hayır. Konuşma bozuklukları. Hayır dedi. Bazı hareketleri yapmakta zorlanıyor musun diye soru devam etti. Anna cevap vermedi. Sonra hafifçe gülümsedi. Alzheimer'dan mı şüpheleniyorsunuz? Doktor, teşhis koymaya çalışıyorum, hepsi bu dedi. Anna'nın da düşündüğü gibi hastalık bu olmuştu. Bilgi toplamış, tıp ansiklopedilerini karıştırmıştı. Kurtlar İmparatorluğu birinci bölüm sonu. Kanalımızda Kayıp Tanrılar Ülkesi, Kırlangıç Çığlığı, Monte Cristo Kont kitaplarını dinleyebilirsiniz. Lütfen kanala abone olmayı unutmayınız. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.